Konuş konuş bağır çağır anca seni balon. Movaviyle kralım mixini yapsa da gado inliyo şarkılarında çekmiş gibi saf ot. Sen uzi vert gibisin ben ise pretty flacko. Giydiklerin oversize erkekliğin slim fit. Ben zynn ama değilim henüz sinirli. Ritimlerim rayında bunu herkes bilir piç. Sana batan ne ki ototonun keyi mi? 3 kuruşluk şarkılarım oldu sana rol model. Sen abilik etmeseydim ne olurdu sonun? Dışarı bile çıkmamış bebe parka indirip de biri başında otursun. Neyse en azından dostumsun, örnek alabileceğin MC var yanında. Evet benim liriklerim senin için hayat, çünkü çıkamazsın sokakları tek başına. En boktan şarkım bile idol olmuş sana. Ben olmasam olamazsın hiçbir boka parça. Seni kare kafa seni seni kare kafa. Kare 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 kafana bir toka takacağım. En boktan şarkım bile idol olmuş sana. Ben olmasam olamazsın hiçbir boka parça. Seni kare kafa seni seni kare kafa. Kare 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 kafana bir toka takacağım. En boktan şarkım bile idol olmuş sana. Ben olmasam olamazsın hiçbir boka parça. Seni kare kafa seni seni kare kafa. Kare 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 kafana bir toka takacağım.
En boktan şarkın bile idol olmuş sana. Ben olmasam olamazsın hiçbir boka parça. Seni kare kafa seni seni kare kafa. Kare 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 kafana bir tokat takacağım.
Aklımda bir isim daha var Türker. 2 dakika muhalefet olamasa ürker. Bunun kadar aptal olamaz Türkler. Seni sikik kara kara düşünüp de oy ver.
Beni niye çağırmadınız be abi?
Amına koyun mesajlarımıza bak bir. Senin işi tutalım mı takvim? Sadece aklında derslerin vakti. Amına koduklarım diss böyle yapılır lan. Koduklarım diss böyle yapılır lan. Götünden sallama şeyleri yazmayacaksın. Sallama şeyleri yazmayacaksın.